Oğlum bak bu çocuk <laughs> bu çocuk gülerken ben bunu söyleyemem.
Lan gülme gülme Allah için.
Allah bu çocuk varken ben bunu söylemem.
Allah için gülme.
Tamam gülmüyorum söyle.
Hadi kardeş ciddi valla.
<laughs> Baksana.
Söyle söyle.
Söyleyemem oğlum bu çocuk varken.
Ben gülmüyorum ya.
La tamam oğlum gülmüyor ya. Hadi lan. Ciddi ol oğlum biraz.
Ahem.
Farz et ki korodasın amına.
<laughs> Korona bunu gün görevimi mi söylüyorlar? <laughs>
<laughs> Git gerek korosu oğlum.
Arap karıları gibi baksana yüzünü kapattı adam.
Lan hadi hadi.
Geçtim on altında bir yer meydanına. Tutuşturup dostlarımın ellerine kama. Rapten önce ne yaptığımı anlatayım sana. A, battı ateşi ira olmuş. <laughs> Haftada beş yüz lirayla istediğime erişirdim. Özel arabayla suadı elbisesi. Ben parayla değişseydim iki bin onda değişirdim. Şimdi bana iftira mı attın? Hatta ben de bütün kargaları bülbül yaptım. Onlar için ailemi de arka plana attım. Rukardeğim vardı memlükte neden yattım? Hiçbirisi anlamamış tatlım. Deyip sarıldığım kadın da orospuymuş. Ağlamadan anlamamak bendeki bir huymuş. Kadınlar gelir gidermiş, olayları buymuş. Ya, ya, yey, ey.
Hatay Freestyle.
Sene iki bin dört, iki bin dört. Ya.
Gibi. Hmm.